Güzel kızım benim. Küçüğüm. Kalbini çok kırmışlar senin. Neden sustun? Neden bir kez olsun bile bağırmadın suratlarına? Bir kere bile okşanmamış saçların, karışmamışlar hiç birbirlerine. Sarılmamışlar da. Çok mu ağladın sessizce? Kendine ait bir odan yoktu senin. Saklanmak için nerelere sığındın? Ben hep buradaydım. Başını kitaplarından pek kaldırmazsın. Ondandır beni görmeyişin bilirim. Kızım, bir gün göreceksin beni. Bir gün sığınacaksın bana. Bir gün ben oynayacağım saçlarında, ben sileceğim gözyaşlarını, ben öpeceğim ellerini. Beraber baş eğeceğiz o kitaplara. Umut işte. İnanıyorum ha bugün ha bir gün ya da hiç. Umut işte. Bitmek bilmez. Seni seviyorum.